Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazma kenarlarında çokça kullandığım bir motifin yapım aşamalarını göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip zili aktif hale getirirseniz sevinirim. Şimdi motifimizin yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, ipimi aldım. Şimdi makasa ipimi dolayacağım. Şöyle tutuyorum. 4 defa doluyorum makasıma. 4. Şimdi ipimi, yani iğnemi şuradan geçiriyorum. İpimi böyle iğnemin üstüne atıp 2 defa dolayıp çekiyorum. Fazla ipimi kesiyorum. Şimdi yaptığım bu yuvarlağın içine 3 tane zürafa yapıp başlayacağım. 3. Şimdi ipimi diğer tarafa geçiriyorum. Aynı zürafanın içine tekrar batırıyorum. 3 ve sondakine de tekrar batırıyorum ve 4. Şimdi bir baştan bir sondan çoğaltıp gideceğim.
Zürafa sayım 6 olduktan sonra şimdi baştan ve sondan çoğaltma işlemini bırakıyorum. Şimdi eksilteceğim. Eksiltme işleminde sondan, yani başa tekrar batırmıyorum iğnemi. Yandaki zürafaya batırıp geçiyorum. 5 oldu. Tekrar çoğaltırken tekrar batırıyordum ama şimdi eksilteceğim diye batırmayıp tekrar başa geçiyorum.
İpimi kesiyorum. Şöyle arkadaşlar, şimdi diğer iki tane yaprağımı da yapıp geliyorum. Diğer yapraklarımı da yaptım. Şimdi bu yapraklarımın üstünden kontör geçeceğim. Kontörümü de tamamladım. Şimdi yapraklarımı yapacağım. Bir de şuraya batırıyorum. Şöyle bir yuva yaptım. Şimdi bu yuvanın içine de 4 tane zürafa yapıyorum. 4. Şimdi ipimi diğer tarafa geçiriyorum.
Şöyle yaprağımı yaptım. Diğer yaprağımı da aynı şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer yapraklarımı da tamamladım. Şimdi ben yazmama uygun olsun, yazmamdaki renge uygun olsun diye damarlarını kahverengi ipimle geçeceğim. Önce şuraya bir ipimi tutturayım. Şöyle tersten ipimi tutturdum. Şöyle çeviriyorum. Tam ortadaki zürafadan, alttaki ortadaki zürafadan ipimi çıkarttım. Tekrar aynı zürafadan ipimi çıkardım. Şöyle yine şuraya. Şimdi diğer taraftan diğer yaprağım da aynı. Evet, son çiçeği yaprağımın da damarlarını yaptım. Şimdi motifimin tomurcuğunu yapacağım. İpimi şuradan çıkartıyorum. Aynı iple de devam edeceğim. Şimdi bu ipim şöyle iğnemin üstünden böyle dolayacağım. 12 oldu.
33 defa doladım. Şimdi şöyle yavaşça iğnemden çıkartıyorum. Şöyle sıkıyorum. Şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi siz bunu şekil verip düzeltiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, 3 yapraklı menekşe motifimi tamamladım. Aralarına da şöyle küçük dağlar yaptım. Böyle çok güzel yazma kenarlarında en çok kullandığım bir motiftir. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.